Merhaba arkadaşlar, Kardeşlerim dizisinin yeni sezon çekimleri tüm hızıyla başladı. Fakat çekimler başlar başlamaz veda haberleri de peş peşe gelmeye başladı. Yapım içinde konuşulanlara göre, Kardeşlerim dizisinin başrollerinden olan Onur Seyit Yaran'ın Kardeşlerim dizisine veda edeceği konuşuluyor. Bu bilgi şu an kesin bir bilgi değil ve sadece söylentilerden ibaret. Fakat 4. sezonun başlarında büyük vedaların yaşanacağını geçen sezondan beridir sizlere söylüyoruz. Ayrıca Onur Seyit Yaran 4. sezon için imza atan kişiler içinde. Bu yüzden böyle bir vedanın yaşanacağını düşünmüyorum. Eğer böyle bir veda yaşanırsa, büyük ihtimalle Doruk bir süre komada veya yoğun bakımda kaldıktan sonra, ölerek Kardeşlerim dizisine veda edecek. Birçok zaman yapım içinde söylenen birçok şey gerçekleşiyor. Umarım böyle büyük bir veda yaşanmaz ve Asdor çifti bozulmaz. Şimdi sizlerden yorumlar kısmına Doruk ayrılmasın yazmanızı istiyoruz. Çünkü yapımcıları bu karardan sadece izleyiciler vazgeçirebilir. Bu yüzden videomuzu izleyen herkesin yorumlar kısmına Doruk ayrılmasın yazmasını rica ediyoruz. Ayrıca videomuzu beğenerek videomuzun yapımcıların dikkatini çekmesini sağlayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız.